Selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler. Kolay gelsin. Herkese işlerinde başarılar dilerim. Bu videomda arkadaşlar tava çekiyoruz. Tava. Yani biz tava diyoruz. Bazı yerlerde mandal diyorlar. Bazı yerlerde yöre yöre değişiyor. İşte isim e, değişikliği oluyor. Bu vaziyette iki tane e, dolap gibi aynı dönme dolap gibi toprağı alıyor. Ortaya bırakıyor. Bunu böyle biz on beş hata bir on beş hat bırakıyoruz. on altıncı hata böyle yığını döküyoruz. Sulama yapmak için. Bizim buralarda salma sulama yapılıyor. Dalma, damla sulama yok. Yani damla sulama neden yapmıyorsunuz diye arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız e, soruyorlar. Damla sulama yapsanız daha iyi olur diyorlar. Bizim bu bölgede tarlalarımız e, parça parça çoğunlukla. E, tek parça büyük tarlalarımız yok. O yüzden e, bir de tapu eksik hep bizim buralardaki tarlalarda tapularımız eksik. Tapularımız eksik olduğu için de e, damla sulamaya aslında gerçekten damla sulama yapılsa güzel olur ama yapılamıyor. Su da bol. Bizim burada suyumuz bol olduğundan o yüzden biraz da yani en büyük eksikliğimiz tarlaların çok parçalı olması ve çok parçalı artı tapularımız düzgün değil. Tapularımız düzgün olmadığı için destek alamıyoruz. Şimdi damla sulama yapayım desen maliyet çok yükseliyor. Birkaç arkadaşımız eskiden, yani geçmiş yıllarda denediler. Başarılı da olamadılar. Verim alamadılar. Yani salma sulamayla aynı verimi aldı. Aynı bile alamadı. Daha düşük aldı. O yüzden bizim bu bölgede tabii ki e, eksik yapılmıştır. Tam randımanlı yapılamamıştır. Tam randımanlı yapılsa damla sulamanın yerini imkanı yok. Ee, başka su, salma sulama tutmaz.
Ama e, mecburen bizim dediğim gibi tapularımız eksik. Desteklemeleri tam doğru düzgün alamadığımız için ekipman çok lazım. Mesela tarlalar çok parçalı olduğu için ekipman çok fazla ekipman lazım. Boruydu, bilmem neydi. Yani o yüzden masrafımız çok yüksek oluyor ve salma sulama yapıyoruz. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Önceden bir tava vurduk. Bu ikinciyi vuruyoruz. Birçok tarlamızda da iki tava yeterli geliyor. Evet, işlemlerimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.